Tamam.
Kendini tanıtsana iyi bu.
Merhabalar ben İbrahim.
<laughs> Amına koyayım seni. Hadi gel çıkalım.
Dalga geçme lan benim. Benim sesim yok. Dalga geçme benimle.
Ya siktir git bu.
Dalga geçme lan. Aykırı insan yasasına aykırı, tamam mı? Benim sesim böyle bir kere. Ayıp oldu ya. Lan!
<laughs>
<laughs> Aha yara yara. Aa, kendini yadı gerizekalı. Gerizekalı. Aha.
Oğlum belli ediyorsun. <laughs> Allah. Hayvan gibi belli ediyorsun.
Mal. Ne oldu lan? Adam oldu.
Elmalarla mı konuşuyorsun?
Kafe. Hangi kafe içiyorsun sen koçum? Aa, kendini <laughs> insan kendini de yakıyor.
Lan aa beni yaktı ya. Geri zekalı. İşi, işin gücün yok amına koyayım sala.
<laughs> Dur dur alta yazayım. Amacı nasıl sokayım? <laughs> Amacı.
Cafe'yi de yanlış yazmış. İki tane ev, ev olması lazım değil mi?
Amacı nasıl sokayım? Gitti mi lan? Gitti lan.
Gitti git gel çıkalım.
Uzaklara gidiyoruz buradan. Çok uzaklara.
La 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 la.
Ama şimdi uzağa gidiyoruz da abi.
Ne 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 ne. Ne?
Tamam yapma onları yapma. Biz normalde böyle konuşmuyoruz.
Yo ben kayıt olmasaydı ben böyle yapardım şimdi.
Arkadaşlar şimdi şunu söyleyeyim baştan. Dalga geçeni sikeriz. Çünkü oyunumuz sahte, tamam mı? Korsan paramız yetmiyor. Fakiriz biz.
Maalesef evet.
Ya fakir değiliz de.
Spor aletlerine yatırıyoruz parayı.
Evet. <laughs> Öyle. Hani gidip spora yüz lira falan verebiliyoruz yani böyle haltere olsun, dumbbell olsun ama gidip bunlara para veremiyoruz maalesef.
Sermaye oraya gidiyor. Hmm.
Bir kere alacaktık da bu öküz yüzünden alamadım.
<laughs> Yıllar yıllar önce. üç yıl önce. üç yıl değil mi?
Bir yıl, bir yıl. Aa yarasa var lan sabah sabah.
Çok maldır o ya. Oğlum öldürünce bir şey olmuyor ya, öldürme.
Öldüremiyorum ki.
Oğlum bir şey çıkmıyor.
Tamam öldüremiyorum.
Level bile gelmiyor.
Sinirim bozdu.
<laughs> İboş. Görüyor musun şunu?
Tamam.
Bak koydum.
Oğlum bu niye kaçar? Çok çevik ya. Lan bir sürü çalım attı. Çalım manyağı oldum. Öldürdüm iti.
Bırak şunu ya.
Acıktım ya la. Nice oğlum, insan elmayla karnını doldurur mu? Diyet mi yapıyorum ben ya?
<laughs> Benim yapmam lazım onu.
Bu ya. Ne yapıyorsun oğlum?
Kava son çevre kirli. Böyle daha güzel gözüktü.
Manyak mısın lan? Neyse gel bak şurada şey var ha. Büyük bir yer var. Her neyse.
Abi biz bu oyunda nasıl ev sahibi olacağız ya?
Tamam. Bir tane bir tane birliğe gireriz.
Nasıl çatı matı yapacağız? O
Fake. Fake you. Ya şunu söyleyeyim mi? Arkadaşının İngilizcesi berbatın ötesinde yani.
abi. Şu an bizi Bartu diye birisi dinliyorsa bize ulaşsın.
<laughs> Burası sahipsiz mi lan?
Hmm.
Kaçak çıkmışlar da becerememişler sonra öyle bir şey duruyor herhalde.
Satmamışlar mı?
Sanırım bu güzel planlamış.
Almamışlar mı?
Ama adam güzel planlamış bak yani Allah.
Yo. İğrenç. Bir kağıt düzdü.
Aa, hadi hadi gel parkura gidelim hadi.
Hadi.
Ne var parkur.
on dakika çabuk durmasın oğlum.
Aa, ya, ya, bir dakikaya bakmadık ha.
Evet, sana hangisini?
Sen dakika, sen dakika tutmadın değil mi?
Hangisini? Yo.
Hı, yapalım.
Rastgele oynarız bakarız işte ya.
Dur. Gel gel parkurda hadi.
Video bitirsem mi lan?
Daha niye oğlum?
on dakika oldu mu?
Ne yaptın on dakika oldu lan? Evet, kim vuruyor bana? Bir şey vurdu bana az önce. Bak lan bak.
Birbirimize vurabiliyoruz siktir. <laughs> Ohohoho.
Denerim bak.
Vurabiliyoruz oğlum, vurma. Vurabiliyorum. Mal.
<laughs>
Gerizekalı.
Git ederim ben de korkma. Niye vuramadım lan ben sana?
Komutu kullanamazsınız diyor ya. Hala aynı şey diyor ya.
Yanlış arıyorsundur abi. Az önce de öyle oldu.
Abi bek yazıyorum ya.
Ha? Var parkur.
Lan bir sürü et, eti falan var, zırhı falan var lan. Yeminle biraz sana vurdum, bir kere denedim.
Oğlum canım çok az kalmıştı. Bir canım kalmıştı.
Ama gel çıkar şuradan ya, öldürecekler.
Dur bakayım vurabilir misin sana? Bak kafam...
<laughs> Elmas yapıyor. <laughs>
Ben niye vuramıyorum lan?
Kaç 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 kaç.
Lan ben vuramıyorum bu herife. Aha, adamı öldüreceğim lan. Öldürdüm, öldüm lan. Öldüm lan.
Ben de öldüm.
Ha bu tüm elmaslarımı falan kaybettim ha.
Sende elmas mı vardı?
Ee,
Amına koyayım senin. Niye kaçmadın orada? Bir, bir yere niye girmedin?
üç tane ya bir şey olmaz.
Ya siktir, üç tane bir düşüyor olmaz diyor. Ben, ben de orada yoktu.
Ya kazanırım yenisini. Var parkur yazdım ben. Abi adam bir şey yapmadan para kazandı lan.
Nerede o?
Bu arkanda bak Enes. Enes sen parkurda mısın?
Hayır hadi yere girek ya. Dakikalar geçiyor.
Park, parkur dört hadi.
Dakikalarımız önemli. Ne zamandan sonra şey oluyor? Dakikalar.
Videoyu, videoyu burada bitir, burada yeniden başlatırız.